Lazer güdümlü bomba kitinin tasarlanma amacı, havadan karaya atılan genel amaçlı bombalara bir güdüm kısmı eklenerek bombanın hedefi vurma oranının arttırılmasıdır. Bu sayede balistik hatta düşen konvansiyonel bombaların güdümlenerek hedefi vurma imkanı sağlanmıştır. Lazer güdümlü bomba 500 libre sınıfındaki MK-82 ve 2000 libre sınıfındaki MK-84 bombalarını maliyeti etkin ve yüksek güvenilir akıllı mühimmata dönüştüren lazer güdüm kitidir. Lazer güdümlü kitler sabit hareketli hedeflere karşı daha yüksek vuruş hassasiyeti, arttırılmış atış zarfı, daha düşük ikincil hasar ve atış sonrası hedef değiştirme kabiliyeti sağlar. Lazer güdümlü kit yarı aktif lazer arayıcı başlık, güdüm bölümü, ısıl pil, kanat tahrik sistemi ve arka kuyruk bütününden oluşur. Mühimmat hedeften yansıyan lazer enerjisini güdümlenir. Ayrıca başlık, hedeften yansıtılan lazer ışığını algılar. Kanatçıklar bombayı lazer ile işaretlenen hedefe yönlendirir. Hedeften yansıyan lazer enerjisine güdümlenerek yüksek vurma hassasiyeti kazanan lazer güdümlü bombalarla genel maksatlı bombaların verimli kullanılması sağlanmıştır. Böylece bir hedefin vurulması için harcanan bomba sayısı düşmekte, hem de uçağın yapacağı sorti sayısı azalmaktadır. Lazer güdümlü bombaların başta genel kullanım avantajları bombanın bırakılma parametreleri ile ilgilidir. Konvansiyonel bombaların hedefi vurması için bombayı bırakırken uçağın hızı ve bırakılma noktasının çok hassas olarak ayarlanması gereklidir. Öte yandan lazer güdümlü bombaların yüksek güvenilirlikteki hedefi vurma oranları ile bombanın atış parametreleri kompanse edilmiştir. Lazer güdümlü bomba isminden de anlaşılabileceği gibi güdümlenme parametresi lazer olan akıllı füze tipidir. Genel olarak sabit veya yavaş hareket eden hedefler yerden ya da havadan bir lazer işaretleyici tarafından işaretlenir. Gönderilen lazer hedeften bir koni oluşturacak şekilde yansır. Eğer lazer güdümlü bomba bu koni içinde yer alabilecek bir anda uçaktan serbest düşmeye bırakılırsa yansıyan lazeri dedektörü aracılığıyla algılayacak ve o yöne doğru yönelecek kanatçık hareketlerini yapacaktır.